Derin bir kabın içerisine bir su bardağı su, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, dök. bir tatlı kaşığı tuz, unu ilave etmeye geçiyorum. Hamuru toparlıyorum. Hamuru yoğurup toparladım. Toplamda beş su bardağı un kullandım. Yapmış olduğum hamuru tezgaha alıyorum. Üzerine bir miktar un serperek bir dakika boyunca yoğuruyorum. Hamurun iyice kıvam alıp toparlanmasını sağlayacağım. Hamuru toparladıktan sonra iki eşit parçaya bölüyorum. İki tane beze hazırlıyorum. İki bezeyi hazırladıktan sonra bir tanesini kenara alıyorum ve ilk bezemi açmaya başlıyorum. Bezenin üzerine bir miktar un serpiyorum ve ilk öncelikle merdaneni açmaya başlıyorum. Merdaneni yeterince büyüttükten sonra üzerine bir miktar un serpiyorum ve oklavayla büyütmeye geçiyorum. Videomu izleyip bana destek olduğunuz için sizlere teşekkür edebilmem için beni nereden izlediğinizi söylerseniz çok memnun olurum arkadaşlar.
Anne, seni çok seviyorum anne.
Hamuru yeterince büyüttükten sonra eritmiş olduğum yüz elli gram tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Yağı açmış olduğum hamurun üzerine bol bir şekilde sürüyorum. Yağın her tarafa gelmesine dikkat edelim. Hamuru yağladıktan sonra bir ucunu ortaya kadar getiriyorum. Tekrar yağlıyorum. Diğer parçayı da kapatıyorum üzerine ve tekrar yağlıyorum. Diğer ucunu da üzerine kapatıyorum ve yağlama işlemini bitiriyorum. Hazırlamış olduğum hamuru tabağa alıyorum ve ikinci hamuru açmaya geçiyorum. İkinci hamuru da aynı şekilde açıp hazırlayalım. İkinci hamuru da aynı şekilde açtıktan sonra üzerini yağlıyorum. Hazırlamış olduğum ikinci hamuru da tabağa alıyorum. Üzerini streçle kapatıyorum ve dolapta yaklaşık olarak yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum.
yüz gram beyaz peyniri bir çatal yardımıyla iyice ezelim. elli gram rendelenmiş kaşar peyniri, bir miktar ince kıyılmış maydanoz, bir tatlı kaşığı pul biber. Bütün malzemeyi iyice karıştıralım.
Anne, bu ne yiyeceğim?
Efendim.
<laughs>
İç malzemeyi hazırlayıp kenara alalım. Açmış olduğumuz hamurlar dolapta dinlendi. Şimdi tekrar tezgaha alıyorum. Açmış olduğum hamurlardan ilkini tezgaha aldıktan sonra merdaneyle tekrar açıyorum. Açmış olduğum hamuru yağlı kağıt koymuş olduğum tepsinin içerisine koyuyorum. Daha sonra iç malzemeyi içerisine diziyorum. Diğer ikinci katında açıp hazırlayıp üzerine kapatacağım. İkinci hamuru da tezgaha aldıktan sonra aynı şekilde büyütelim. Açmış olduğum hamuru kaldırıyorum ve böreğin üzerini kapatıyorum. Bir yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı sıvı yağını ilave edip karıştırdıktan sonra böreğin üzerine sürüyorum. Son olarak bıçakla böreğin şeklini vererek tamamlıyorum. Böreğin kesme işlemini de hazırladıktan sonra yüz seksen derece fırında kızarana kadar pişirelim. Sadece iki bezeyle hazırlamış olduğum nefis böreğimiz hazır. Şimdi böreği servise hazırlıyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Böreği şöyle yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kat kat nefis, dışı çıtır, içi de yumuşacık oldu. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.